İstanbul, Maslak'taki lüks otomobil galerisi. Cumartesi öğleden sonrası takım elbiseli müşteriler, kürklü kadınlar ve o anda içeri bir yaşlı adam giriyor. seksen iki yaşında, eskimiş palto yetmişlerden, yıpranmış pantolon, delik ayakkabılar, yaşlılık ve ucuz sabun kokusu. Beyaz bir Porsche Cayenne yaklaşıyor, dört yüz bin euro değerinde, titreyen eliyle boyaya dokunuyor. Sessizce söylüyor ama herkes duyuyor. Bu o, onun için en iyi arabayı istiyorum. Satıcılar bakışıyor, müşteriler kıkırdıyor, biri fısıldıyor. Kesin mahalle tamircisinde olduğunu sanıyor. Güvenlik görevlisi zaten ona doğru yürüyor. Ama yaşlı adam paltonun iç cebine uzanıyor, bir şey çıkarıyor. Ve beş dakika içinde tüm galeri tanınmayacak hale geliyor. Çünkü bazen en kırık insanlar içlerinde o kadar güçlü hikayeler taşırlar ki, tek bir jest tüm alayları susturabilir. Bu böyle bir hikaye. Bu hikaye için hazırsan bu videoyu nereden izlediğini yaz. Mehmet Yılmaz seksen iki yaşındaydı ve yüz yaşında görünüyordu. Yüzü tarlada açılan izler kadar derin kırışıklarla kaplıydı. Elleri çatlamış, tırnaklar sararmış, saçlar seyrek, beyaz, haftalardır yıkanmamış. Giydiği palto hala yetmişlerin hatıralarını taşıyordu. Eskimiş, solmuş, dirsekleri yamalı. Pantolon fazla büyük, kemer yerine iple tutuluyordu. Ayakkabılar delik, tabanlar sökülmüş. Ümraniye'deki eski bir binada yalnız yaşıyordu. Üçüncü kat, asansör yok. İki oda nem bir mahzen gibi. Duvar kağıtları duvarlardan soyuluyor. Pencereler naylon kaplı çünkü camlar kırılmış. Kışın sıcaklık on dereceye düşüyor. yetmişlerden kalma elektrikli sobayla ısınıyordu. Aylık maaşı üç bin lira. beş yüzü kiraya gidiyor. iki yüzü ilaçlara. Kalp, tansiyon, eklemler. Hayat için beş yüz kalıyordu. Yemek, elektrik, her şey. Mehmet günde bir öğün yemek yiyordu. Bazen iki kere eğer indirimden ekmek alabilirse. Çoğunlukla kara buğday lapası suyla. Bazen patates. Pazar günü şanslıysa Kadıköy'deki halk lokantasından sekiz liraya çorba. Şikayet etmiyordu. Şikayet etmemeyi elli yıl önce öğrenmişti. Sevdiği her şeyi kaybettiğinde ve geriye kalanla yaşamak zorunda kaldığında. Şikayetin hiçbir şeyi değiştirmediğini öğrenmişti. Acının hep orada olacağını ama onu sessizce taşıyabileceğini. Komşular onu tanımıyordu. Merdivenlerde görüyorlardı. Eğilmiş, yavaş, sanki her adım acı veriyormuş gibi. Nezaketen günaydın diyorlardı. O başını sallar ve devam ederdi. Kimse asla nasıl olduğunu sormadı. Kimse bilmek istemedi. Dünya için Mehmet Yılmaz hiç kimseydi.
Savaştan, darbelerden, ekonomik krizlerden sağ çıkmış ve sonunda yalnız, unutulmuş, Ümraniye'deki soğuk bir dairede ölümü bekleyen binlerce Türk emeklisinden biriydi. Ama dünya yanılıyordu. Çünkü Mehmet'in bir sırrı vardı. Kimsenin bilmediği bir şey. elli yıldır içinde tuttuğu, kendi kalbinden daha derine sakladığı bir şey. Ve o cumartesi öğleden sonrası on iki Ekim zamanının geldiğine karar verdi. Sabah altıda kalktı ama bütün gece uyumamıştı. Soğuk suyla yıkandı çünkü sıcak su yoktu. Tek pantolonunu giydi. Dizlerinde eskimiş ama temiz. Paltosunu aldı. Lavabonun üstündeki küçük aynaya baktı. Yabancı bir adamın yüzünü gördü. Kimsenin saygı duymadığı bir yaşlı, insanların sokakta dolaşırken kaçındığı biri, görünmez olan. Ama o yaşlının gözlerinde kimsenin görmediği bir şey yanıyordu. Kararlılık, amaç. Kendi hayatından daha çok sevdiği birinin hatırası. Mehmet daireden çıktı. Kapıyı üç kilitle kilitledi. Merdivenleri trabzana tutunarak indi. Her basamak dizlerini acıttı ama devam etti. Sokakta erken kış vardı. Zaten eksi beş derece. İnsanlar şişme montlarda. Mehmet ince paltosuyla. Ama soğuğu hissetmiyordu. Sadece bir şey hissediyordu. Bugün bunu yapmalı. Söz vermişti. elli yıl önce söz vermişti. Ve sözler tutulur. Maslak'a yüz elli sekiz otobüsü. Mehmet indirimli biletini göstererek bindi. Şoför ona bile bakmadı. Arkada oturdu. Kirli camdan İstanbul'un geçtiğini izledi. Artık anlamadığı bir şehir. Her şey değişmişti. Her şey yabancıydı. Bir şey hariç, hatıra hariç. Otomobil galerisinde indi. Büyük cam bina. İçinde lüks arabalar. B M W, Mercedes, Porsche, Audi. Hepsi elmas gibi parlıyor. Vitrinde fiyatlar iki yüz bin, üç yüz, dört yüz bin. Mehmet girişin önünde durdu. İnsanlar girip çıkıyordu. Takım elbiseli erkekler, kürklü kadınlar, aylık maaşından daha pahalı telefonları olan gençler ve o delik ayakkabılı bir yaşlı adam. Ama Mehmet onların bilmediği bir şeyi biliyordu. Görünüşün önemli olmadığını biliyordu. Sadece bir şeyin önemli olduğunu. Sözünü tutmak. Cam kapıyı itti ve içeri girdi. Galeri devasaydı. Yüksek tavan, mermer zemin, her arabayı bir sanat eseri gibi aydınlatan spot ışıklar. Yeni deri kokusu ve pahalı parfümler. Hoparlörlerden gelen yumuşak caz müziğiyle kesilen sessizlik. Mehmet eşikte durdu. Hemen üzerindeki bakışları hissetti.
Masadaki genç satıcı, üç binlik takım, on binlik saat, başını kaldırdı ve dondu. Gözleri Mehmet'in üzerinde yukarıdan aşağı kaydı. Yamalı paltodan delik ayakkabılara. Kırmızı B M W'yi deneyen kadın baktı ve mahcup bir ifadeyle başka tarafa döndü. Beyaz Porsche'nin yanında bir şeyler tartışan iki adam konuşmayı kesti. Biri diğerine bir şey fısıldadı, diğeri kıkırdadı. Çıkışın yanındaki güvenlik görevlisi kaşlarını çattı ve Mehmet'e doğru bir adım attı. Mehmet tüm bunları gördü. İnsanların tek kelime söylemeden ne düşündüklerini gördü. O burada ne arıyor? Kaybolmuş mu? Kesin mahalle tamircisinde olduğunu sanıyor. Birinin ona buranın onun için yer olmadığını söylemesi gerekiyor. Ama Mehmet bu tür bakışlara alışmıştı. Tüm hayatı boyunca görünmezdi. Son yirmi yıl şeffaftı. İnsanlar sanki hayal etmiş gibi ona bakıyorlardı. Bu yüzden devam etti. Yavaş, zor ama devam etti. Salonun ortasına doğru ilerledi. Beyaz Porsche Cayenne'nin durduğu yere. En yeni model, deri koltuklar, panoramik tavan, üç yüz elli beygir gücünde motor, fiyat dört yüz bin euro. Mehmet bu arabanın önünde durdu. Elini uzattı ve boyaya dokundu. Eli titriyordu, duygudan değil, sadece elleri artık hep titriyordu, yaşlılık böyle. Ama dokunuş nazikti, sanki kutsal bir şeyi okşuyormuş gibi. Genç satıcı hızla yaklaştı. Yüzünde gözlere ulaşmayan profesyonel gülümseme vardı. İyi günler, size nasıl yardımcı olabilirim? Ton nazikti ama soğuktu. Şunu söyleyen ton, senin için zamanım yok ama nazik olmalıyım çünkü bu iş. Mehmet ona baktı. O yaşlı mavi gözlerle ki bu genç adamın göreceğinden daha fazlasını görmüştü. Bu arabayı almak istiyorum. Sessizlik. Caz müziği aniden daha yüksek göründü. Satıcı göz kırptı. Yanlış duyduğunu düşünmüştü. Efendim, bu araba almak istiyorum. Satıcı masadaki meslektaşına baktı. O hafif bir gülümsemeyle omuz silkti. İlginizi anlıyorum ama çok pahalı bir model. dört yüz bin euro, belki daha. Uygun bir şey görmek istersiniz. Uygun kelimesi fakirler için gibi geldi. Mehmet başını salladı. Hayır, bu, bu o. Onun için en iyi arabayı istiyorum. Onun için mi? Evet, onun için. Satıcı ne söyleyeceğini bilemedi. B M W'deki çift dinlememezlikten gelmeyi bıraktı ve açıkça izliyordu. Diğer Porsche'nin yanındaki adamlar artık gülüşlerini gizlemiyorlardı. Efendim, Satıcı doğrudan hakaret olmayacak kelimeler arıyordu. Bu çok ciddi bir satın alma. Tüm belgeleri doldurmanız, kredi geçmişinizi kontrol etmemiz, peşinat ödemeniz gerekir. Krediye ihtiyacım yok. Şimdi satıcı gerçekten ne söyleyeceğini bilmiyordu. Mehmet paltonun iç cebinden küçük eski bir dosya çıkardı. elli yıl önce kullanılanlardan. Deri çatlamış, fermuar paslanmış. Porsche'nin kaputuna koydu. Satıcı irkildi. Yeni bir arabanın kaputuna herhangi bir şey koymak günahtır. Ama itiraz edemeden Mehmet dosyayı açtı. İçinde belgeler vardı. Eski, sararmış kağıtlar. Ama sadece o değil. Bir de banka çeki vardı. Mehmet Yılmaz adına yazılmış beş yüz bin euro tutarında. Satıcı çeke baktı. Sonra Mehmet'e, sonra tekrar çeke. Galeride mutlak sessizlik hüküm sürdü. Satıcı çeki titreyen elle aldı. Detayları kontrol etti. Banka müdürünün imzası, güvenlik hologramı, her şey orijinal. Bu sahte bir belge değildi. Yarım milyon euro için gerçek bir çekti. Ben, özür dilerim ama. Nereden? Mehmet cevap vermedi. Sadece beyaz Porsche'ye bakıyordu. Boyaya yıllarca bakılması gereken bir şeye dokunan biri gibi dokunuyordu. Satıcı bir telefon görüşmesi yaptı. Sessizce kısa bir konuşma. Sonra başka bir telefon. Bankaya çeki doğrulamak için. Beş dakika sonra onay aldı. Çek gerçekti. Fonlar mevcuttu. Galerinin atmosferi anında değişti. İkinci satıcı geniş bir gülümsemeyle yaklaştı. İyi günler efendim. Ahmet Demir galeri müdürü. Bu mükemmel modelle ilgilendiğinizi anlıyorum. Ton tamamen farklıydı. Sıcak, saygı doluydu. Mehmet başını salladı. Mükemmel seçim. Cayenne mutlak bir üst düzey model. V altı motor, üç yüz elli beygir yüze beş saniyede hızlanma. Premium donanım, masajlı deri koltuklar, Bose ses sistemi, otonom sürüş sistemi. Mehmet dinliyordu ama dinlemiyordu. Bu detaylar önemli değildi. Sadece bir şey önemliydi. En iyi araba olmalıydı. Çünkü söz vermişti. Çünkü elli yıl önce ona bir gün var olan en güzel arabayı alacağını söylemişti. Ve o gülmüştü. Çünkü o zamanlar o kadar fakirlerdi ki otobüs parası bile yoktu. Ama o tekrarladı. Bir gün sana en güzel arabayı alacağım, söz veriyorum. Ve şimdi elli yıl sonra sözünü tutuyordu. Arabayı ne zaman teslim alabilirsiniz? Diye sordu müdür. Bugün. Bugün mü? Müdür tereddüt etti. Bu imkansız, belgeleri hazırlamamız, sigorta, ruhsat. Mehmet ona o açık mavi gözlerle baktı. O gözlerde o kadar kararlılık vardı ki müdür bir adım geri çekildi.
Bugün diye tekrarladı Mehmet. Bugün olmalı. Söz verdim. Sesindeki bir şey, tehdit değil, öfke değil, sadece mutlak kesinlik müdürün başını sallamasına neden oldu. Elimizden geleni yapacağız. Belgelerinize ihtiyacım var. Mehmet dosyadan kimliğini çıkardı. iki bin beşten eski plastik kart. Hala yaşlı görünen daha genç bir adamın fotoğrafı. Doğum tarihi bin dokuz yüz kırk iki. Müdür formları doldurmaya başladı. Mehmet bekleme salonundaki deri kanepede oturdu. Birisi ona kahve getirdi. Ona dokunmadı. Yıllardır kahve içmemişti. Çok pahalı. Cam duvarlardan sokağa bakıyordu. İnsanlar ileri geri gidiyordu. Kimse ne olduğunu bilmiyordu. Sokakta görselerdi bakmayacakları yaşlı bir adamın dört yüz bin euroluk bir araba aldığını. Ama para önemli değildi. Mehmet için asla önemli olmamıştı. Sadece o önemliydi. Ayşe. Ayşe Yılmaz doğduğunda Demir, bin dokuz yüz altmış beşte evlendiler. O yirmi üç yaşındaydı, o yirmi. Ümraniye'deki küçük bir kilisede düğün. Kuzeninden ödünç alınmış elbise. Bit pazarından yüzükler. Ebeveynlerin bodrumunda düğün, yirmi kişi, kuru fasulye, rakı, akordeon. Banyosu olmayan bir odada yaşadılar. Mehmet çelik fabrikasında çalışıyordu, Ayşe hastanede hemşireydi. Metelik kazanıyorlardı. Ama parası olan insanların asla anlamayacağı bir şekilde mutluydular. Ayşe hep bir araba hayali kurardı. Büyük değil, sadece küçük bir murat. Denize gidebilsinler diye, Ümraniye ve merkezden daha fazlasını görebilsin diye.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Mehmet söz verirdi. Bir gün alacağız. Bir gün her şeyimiz olacak ama olmadı, asla olmadı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ayşe hastalandı. Meme kanseri, işe yaramayan kemoterapi, yardımcı olmayan ameliyat. Kendisinin çalıştığı hastanede sekiz ay, herkesin onu tanıdığı yerde. Mehmet her gün onun yanındaydı. Fabrikada on iki saatlik vardiyadan sonra hastaneye giderdi. Yatağın yanında otururdu. Elini tutardı. Ona kitap okurdu. Gelecekten bahsederdi. Alacağı ev, araba, seyahatler hakkında. Ayşe hafifçe gülümserdi. Öleceğini biliyordu. Ama vaatlerini dinlerdi çünkü ona ilaçlardan daha fazlasını verirdi. Umut verirdi. Ölümünden bir hafta önce ona şunu söyledi. Mehmet, o vaatler için endişelenme. Sen bana zaten her şeyi verdin. Bana sevgi verdin.
Ama Mehmet başını salladı. Sana o arabayı alacağım. Söz veriyorum. Belki şimdi değil ama bir gün. Ayşe on iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş beşte öldü. otuz yaşındaydı. Mehmet otuz üçündeydi. Ve sonraki elli yıl o vaalle yaşadı. Ayşe'nin ölümünden sonra Mehmet kelimenin normal anlamında yaşamayı bıraktı. Vardı, fonksiyoneldi ama yaşamıyordu. Fabrikadaki işine geri döndü. Çift vardiya çalıştı. Sonra üçlü, haftada yedi gün. Meslektaşları delirdiğini söyledi. Kendini çalışarak öldüreceğini. Ama Mehmet dinlemedi. Kazandığı parayı harcamadı. Mümkün olduğunca az yedi. Aynı odada yaşadı. Kıyafet almadı. Sinemaya gitmedi. Meslektaşlarla içmedi. Her kuruşu biriktirdi. seksenli yıllarda Türkiye çöküyordu. Grevler, darbeler, her şey için kupon. İnsanların geçinecekleri yoktu. Mehmet'in de yoktu. Ama ne varsa biriktirdi. bin dokuz yüz seksen dokuzda demokratikleşme. Fabrika kapanmaya başladı. İnsanlar işlerini kaybediyordu. Mehmet yapılacak bir şey olduğu sürece çalıştı. Sonra erken emekliye ayrıldı. Emekli maaşı azdı. Ama Mehmet başka iş buldu. Bir okulda gece bekçisi, sonra bir binada kapıcı, sonra ne bulabiliyorsa. Ayda üç yüz lirayla yaşadı. Geri kalanı bin dokuz yüz yetmiş altıda açtığı banka hesabına gitti. Ayşe'nin ölümünden sonraki ilk Türk tasarruf hesabı. elli yıl boyunca para yatırdı. Bazen yüz lira, bazen iki yüz. Kötü aylarda elli ama her zaman bir şey. Hesap yavaş büyüdü. Çok yavaş ama büyüdü. iki binde yüz bin vardı. iki bin onda iki yüz bin. iki bin yirmide dört yüz bin. Şimdi iki bin yirmi dörtte beş yüz yirmi bin eurosu vardı. Kimse bundan haberdar değildi. Banka eski kağıtlara ekstre gönderiyordu çünkü Mehmet'in bilgisayarı yoktu. Ekstreler dolapta duruyordu, asla açılmamış, sayılar onu ilgilendirmiyordu. Sadece hedef ilgilendiriyordu. elli yıl boyunca insanlar neden böyle yaşadığını sordu. Neden o parayı kendine harcamadığını, neden daha iyi bir şey almadığını, daha iyi daire, daha iyi kıyafet, bir seyahat. Mehmet asla cevap vermedi çünkü anlamazlardı. Onun için o paranın para olmadığını anlamazlardı. Bir vaatti. Her biriktirilen kuruşun Ayşe'nin mezarına konulan bir taş gibi olduğunu, bunun ona söyleyebileceği tek yol olduğunu hatırlıyorum. Ne vaat ettiğimi hatırlıyorum ve sözümü tutacağım. Şimdi otomobil galerisinde otururken Mehmet o günün sonunda geldiğini biliyordu. on iki Ekim iki bin yirmi dört. Ayşe'nin ölümünün ellinci yıl dönümü. Vaadi tutacağı gün. Galeri müdürü imzalanacak belgeleri getirdi. Mehmet titreyen elle hepsini imzaladı. Transfer gerçekleştirildi. dört yüz bin galerinin hesabına gitti. Gerisi Mehmet'e kaldı. yüz yirmi bin.
Ama o para artık önemli değildi. Çünkü vaat tutulmuştu. "Araba hazır," dedi müdür. "Şimdi teslim almak ister misiniz?" Mehmet başını salladı. Müdür onu otoparka götürdü. Beyaz Porsche Cayenne orada öğleden sonra güneşinde parlıyordu. Hayatında gördüğü en güzel araba. Geçici plakalar, bir aylık sigorta, tüm belgeler torpidoda. "Hazır mısınız?" Mehmet arabanın önünde durdu. Kaputuna elini koydu, gözlerini kapattı ve fısıldadı. "Ayşe, sözümü tuttum. Sana var olan en güzel arabayı aldım. elli yıl sürdüğü için özür dilerim ama seni asla unutmadım, tek bir gün bile." Müdür anlamadan izliyordu. Mehmet kapıyı açtı ve direksiyona oturdu. Mehmet otuz yıldır araba kullanmamıştı. En son bin dokuz yüz doksan dörtte direksiyona oturmuştu. Bir arkadaşının ödünç aldığı araba, mezarlığa tek bir sürüş. Sonra asla. Ama şimdi hayatının en pahalı arabasında oturuyordu. Eller direksiyonda, ayaklar pedallarda. üç yüz elli beygir gücündeki motor emrini bekliyordu. Galeri müdürü pencereden eğildi. "Emin misiniz başarabileceğinizden? Arabayı size götürecek birini çağırabilirim." Mehmet başını salladı. Bunu kendisi yapmalıydı. Anahtarı çevirdi. Motor yumuşak bir homurtuyla hayat buldu. Neredeyse duyulamaz ama güç doluydu. Mehmet vitese taktı. Gaza bastı. Araba su üzerinde bir tekne gibi düzgün hareket etti. Galerinin otoparkından çıktı. Büyükdere Caddesi'ne döndü. Trafik yoğundu. Cumartesi öğleden sonrası. Alışverişten dönen insanlar. Ama Mehmet yavaş, dikkatli gidiyordu. Saatte otuz kilometre. Diğer sürücüler korna çalıyor, sinirli geçiyorlardı. Umurunda değildi. Bildiği güzergahtan gidiyordu. Büyükdere, Barbaros, Tem, Boğaziçi Köprüsü'nden, Anadolu yakasına. İstanbul pencerelerden geçiyordu. Mehmet'in hatırlamadığı yeni binalar, alışveriş merkezleri, gökdelenler. Her şey değişmişti ama bir şey aynı kalmıştı. Karacaahmet Mezarlığı. Mehmet mezarlığın kapısından döndü. Mezarlar arasında dar yollar. Beyaz Porsche mezarlara park edilmiş eski Muratlar ve Şahinler arasında absürt görünüyordu. Ana yola park etti. Motoru kapattı. Sessizlik. Mehmet indi. Arka koltuktan yolda aldığı küçük bir gül demeti aldı. Çiçekçinin sahip olduğu en ucuzları on lira. Güller neredeyse solmuştu ama arabayı aldıktan sonra karşılayabileceği tek şeydi. Mezarlar arasında yavaş yürüdü. Yolu ezbere biliyordu.
Sektör C, sıra on iki, mezar yüz kırk üç. Mezar taşı basitti, siyah mermer. Ayşe'nin fotoğrafı, yetmişlerden genç bir kadın, koyu saç, nazik gülümseme. Yazı, Ayşe Yılmaz, bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz yetmiş beş. Sevgili eş. Mehmet mezarın önünde durdu. Solmuş gülleri koydu. Sonra dizleri üzerine çöktü. Korkunç derecede acıdı ama umursamadı. Ayşe, dedi sessizce, geldim, senin için araban var. Rüzgar yaprakları hışırdattı. Mezarlık boştu. Sadece o ve mezar sıraları. Biliyorum elli yıl geç kaldım. Biliyorum artık burada değilsin. Onunla asla süremeyeceğini. Ama söz verdim. Ve sözler tutulur. Kırışık yüzünden gözyaşları aktı. Durdurmaya çalışmadı. Olan en iyisini aldım, beyaz Porsche, galerideki en pahalı. Çünkü sen en iyisini hak ediyordun. Her zaman hak ettin. Ve ben sana hayattayken verebileceğimi asla veremedim. Uzun süre diz çöktü, zamanı saymadı. Belki bir saat, belki iki. Güneş batmaya başladı. Ekim alacakaranlığı hızla geldi. Mehmet güçlükle ayağa kalktı. Mezar taşının soğuk mermerine öptü. Görüşürüz Ayşe, yakında, artık uzun değil. Arabaya döndü, bindi, karanlıkta oturdu, ışığı açmadı ve sonra bir şey fark etti. Yolcu koltuğunda bir zarf duruyordu. Oraya koymamıştı. Bindiğinde orada değildi. Mehmet zarfı titreyen elle aldı, açtı. İçinde bir not vardı. Birinin el yazısı, kimin bilmiyordu. Okudu. Mehmet Bey, bugün galeride siz arabayı alırken oradaydım. Hikayenizi duydum. Söylediklerinizi düşünmekten kendimi alamadım tuttuğunuz vaat hakkında. Ölüme rağmen elli yıl süren sevgi hakkında. Ben doktorum. Bir hospiste çalışıyorum. Her gün insanların öldüğünü görüyorum. Ama sizinki kadar saf bir sevgi görmedim hiç. Size yardım etmek istiyorum. Hesabınıza yüz bin euro aktarıyorum. Borç olarak değil, hediye olarak. Lütfen kabul edin. Lütfen kendinize daha iyi bir şey alın. Daha iyi bir daire, daha iyi bir hayat. Çünkü sizin gibi insanlar sadece var olmaktan daha fazlasını hak ediyor. Saygılarımla, Doktor Can Özdemir. Mehmet notu bir kez, iki kez, üç kez okudu. İnanamıyordu. Telefonunu kontrol etti. iki bin ondan eski bir Nokia. Gerçekten bankadan S M S. yüz bin euro transfer. Bugün saat on sekiz otuz dört. Mehmet karanlıkta oturdu. Ağlamadı. Artık gözyaşı kalmamıştı. Sadece fısıldadı. Ayşe, görüyor musun? İnsanlar yine de iyi. Dünya yine de iyi.
Ve elli yıl içinde ilk kez hatırlamadığı bir şey hissetti. Huzur. Mehmet Yılmaz üç ay sonra öldü. Ümraniye'deki soğuk dairesinde sessiz bir ölüm. Bir Ocak sabahı kalbi durdu. İki gün sonra bulundu. Komşular tuhaf bir koku yüzünden polisi aradı. Polisler daireye girdi. Gördükleri onları şaşırttı. Daire temizdi. Düzenliydi. Sanki Mehmet bir yolculuğa hazırlanmış gibiydi. Masada bir vasiyet vardı. Titrek elle yazılmış ama okunabilirdi. Tüm paramı Ümraniye'deki hastanenin hospis vakfına veriyorum. Ölen insanlara yardım etsinler. Ayşe'ye veremediğim şeyi versinler, son günlerin konforunu. Beyaz Porsche Cayenne'i Maslak'taki otomobil galerisinden Can Özdemir Bey'e veriyorum. Adresini bilmiyorum ama onu bulacağınıza eminim. İnsanlığın küçük jestlerde olduğunu hatırlasın. Başkalarının görünmez saydığı birini görmekte. Dairemi satsınlar. Parasını evsizler barınağına versinler. Artık hiçbir şeye ihtiyacım yok. İstediğim şeye sahibim. Sözümü tuttum. Polisler sessizce durdu. İçlerinden biri, genç bir polis sordu. O kimdi? Yaşlı polis başını salladı. Kimsenin bilmediği biri ve herkesin bilmesi gereken biri. Mehmet Yılmaz'ın hikayesi İstanbul'a yayıldı. Biri internette yayınladı. Sonra gazeteciler devraldı. elli yıl boyunca ölen, eşine verdiği sözü tutmak için biriktiren emekli. İnsanlar yorum yaptı. Binlerce yorum. Yarısı duyduklarının en güzel hikaye olduğunu söyledi. Diğer yarısı bunun delilik olduğunu, tüm hayatı ölü birine verilen bir söz için harcamak. Ama her iki taraf da yanılıyordu. Çünkü bu hayatın israfı değildi. Bu amaçlı bir hayattı. Anlamlı, ölümden kurtulan bir sevgiyle. Mehmet'in cenazesinde kırk kişi vardı. Çoğu onu şahsen tanımıyordu. Hikayeyi okudukları için gelmişlerdi. Sözünü tutmanın modası geçmiş bir erdem olmadığını gösteren bir adama saygı göstermek için bu önemli olan tek şey. Doktor Can Özdemir mezarın yanında duruyordu. Sessizce ağlıyordu. Mehmet'le asla yüz yüze görüşmemişti. Sadece arabada zarfı bırakmıştı. Ama doğru şeyi yaptığını biliyordu. Galeri müdürü de geldi. Beyaz Porsche'nin anahtarlarını getirdi. Tabuta koydu. Ayşe için dedi sessizce. Mehmet ve Ayşe birlikte gömüldü. Vasiyetteki istek, mezarları birleştirildi. Tek bir taş, tek bir fotoğraf, genç, gülümseyen, sevgilerinin beş on yılı aşacağından habersiz. Peki beyaz Porsche? Doktor Özdemir onu sattı. Parayla Mehmet ve Ayşe Yılmaz adına bir vakıf kurdu. Vakıf yalnız yaşlı insanlara yardım etti. Onlara para değil, ilgi verdi. Ziyaretler, sohbetler, onur. Çünkü Mehmet'in paraya ihtiyacı yoktu. Sadece bir şeye ihtiyacı vardı. Dünyanın bir vaadin kutsal olduğunu hatırlaması, sevginin bedenle ölmediği.
Ve bazen en görünmez insanların içlerinde dünyayı değiştirebilecek kadar güçlü hikayeler taşıdıkları. Bu hikaye seni etkilediyse izini bırak. Küçük bir beğeni düşündüğünden daha fazla anlam ifade eder. Ve eğer bu hikaye içinde derin bir yere dokunduysa, sana hiç sözünü bozmayan birini hatırlattıysa, süper teşekkür bırakabilirsin. YouTube'daki o küçük yıldız daha fazla böyle hikaye yaratmama yardımcı oluyor. Bu senin demenin yolu, verdiğin için teşekkürler. Beklemiyorum ama minnettar olurum. Çünkü bazen en önemli hikayeler sessiz jestlerden doğar. Mehmet gibi, senin gibi.